Geliyor geliyor geliyor. Ananı babanı sikeyim geliyor. Ananı babanı.
Hiçbir gelin robot değildir.
Bu kadın buraya gelebiliyor mu?
Umarım gelemiyordur.
Gelin şunu biriniz dökün.
Ay kraliçe alkolik gibi hepsini toplamış. Osman sağında sağında sağında. Mehmet şifresi ne?
Dabbe.
Bu çocuk mal mı biraz?
Bir küçücük aslancık var.
Aslancık var.
Of ben bu gacı olabilir miyim gotik?
Ben niye Van'da oldum? De.
Mehmet oyunu E S C ile basman gerekiyor gerizekalı. Seni bekliyorum şu an.
Nasıl çıkılıyordu ya buradan?
Kankacığım bak şöyle.
Ha, şuradan.
Of. Game Sense desen var.
Ben neyim ya?
Ay.
Ayaklarına bakayım. Evet. Aa nasıl benden?
Zeynep ara sıra ötüyorsun.
Saltanatımı vermem aslan sana dırdır etme oluyorum asla. Herkesin sesi okey mi?
Korku oyunu fanı bu ya.
Dur telefondan chat açacağım. Benim ikinci bir monitörüm olmadığı için.
Fakir.
Ya.
Fakir amık.
Sanki kendisinin son model dört bin sekseni falan var da.
Var tabi.
Aynen.
Ama.
Overwatch'u en düşük ayarlarda oynayıp kasıyordu.
Hayır bu arada ya. Yüksekte oynuyorum bir kere.
Ay iki saattir dolanıyorsunuz ya.
Anahtar mı? Medkit buldum, bunu götüne sokarım Zeynep bana.
Gelin buldum girişi gelin.
Ay, kafam ağaca çarptı. Nereye gittiniz?
Ne oluyor be? Pumpkin ne olur ne olur.
Ne oldu?
Ne olur Pumpkin ne olur.
İşte ne oldu?
Pumpkin.
Pumpkin geleceksin mi ama karının hafızası resetleniyor iki saniyede bir, şaka mı?
Kim abi?
Ben.
Ne?
Gotik karı olan benim.
Nereye çömül?
Kızılay.
Bak gotik karı olan benim. bir elli boyunda olan da Mehmet. O pastaları herhalde canavarın kafasına atacağız. Ben anlamadım ya. Geçen...
Tamam, bunu düzeltebilirim. Azazel'i Azazel kim? Ay Mehmet çok <laughs> çirkinsin.
Ben dil bilimciyim bu arada. Benim karakterim dil bilimci.
Gelsene Pumpkin. Şuraya girsene be.
Şurada Pepsi var.
Pepsi mi kanka bu? İç bakayım.
Neyse gel. Arkanda da bir şey var. Ay şarap buldum Zeynep sana.
Of dur hemen.
Kadını bulmamız lazım şu an.
Kadın mı arıyoruz?
Hı hı.
Tamam.
Şu an bas bas bağırıyor.
Kaynana arkana yaslan. Bir dakika hemen şarap dolduruyorum. Mehmet de appelendi.
Geçtik.
Ich bin dabei.
Pumpkin ne olmuş kankacığım biliyor musun?
Bu, bunlar gün yapmışlar. Pastaları falan da o şekilde açıklayabiliriz. Sonra bu kadını bırakmışlar, altınlarını vermemişler. Kadın da o yüzden ağlıyor.
Şey, kadın şey diye ağlıyor. Kısır da bok gibi olmuş.
Hayır, sarmanın tarifini vermemişler kadın o yüzden. <laughs>
Ev nerede?
Bir şey yapmıyoruz şu an.
Abla bence ikindi namazını
Kadın Minecraft köylüsü gibi ses çıkarıyor.
yaşayalım da bu dünyanın boklarını görelim.
Gelin hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ha, kadının gelin olması çok komik.
Kaynanası zorbalamış bunu. Sen benim oğluma layık değilsin orospu demiş. Ay her şeyi Mehmet yapıyor ama biz burada sarhoş sarhoş etrafta geziyoruz <laughs> gerizekalı gibi.
Ben de deneyeceğim. Evet ya, biraz mantıklı oynar mısın Zeynep?
Tamam oynuyorum ya. Uf. Ee, Mehmet alt kat banyosu kankacığım aşağıda gel.
Durmalı mıyız?
Abla, abla valla sen daha iyilerine layıksın.
Hiçbir gelin robot değildir.
Kanka mutfak anahtarı burada Mehmet.
Demiş.
Ağzınıza sıçayım size.
Kanka mutfak kapısı burada, pardon anahtarı da değil. Anahtarı bulursan getirir misin? Abi kaç tane pasta var burada amına koyayım. Bir de dilimlenmiş var. Cidden sevmemişler bence bu kadının el yemeklerini. Hatta şey demişler, yalnız siz bunu elinizle mi yaptınız yoksa pastaneden mi aldınız falan yapmışlar.
Gerçekten.
<laughs> O yüzden kadın sinirlenmiş, kafasını vuruyor şimdi de. Kankacığım üst kat banyosunu aldın, üst katta o gel. Ay bu ne lan cidden?
Boğazım ağrıdı ya. Sana bakıyor.
Aa bence aşık oldu bana. <laughs> Ananı sikeyim.
Mehmet yerde bir şey var.
Solucan gibi.
Hı, bir şey.
Ama
Solucan
Ahtapot o,
kaçıyor.
sönmüş balon gibi.
ahtapot. Ahtapot.
Şey değil mi? üç liraya aldığım helyumlu balon üç gün sonra buna dönüşüyor. <laughs>
Diyor.
Nesiniz?
Bence ayna boyutundan çıkalım gel ya. Midem içim karardı amına koyayım.
Hadi ya, ben de çıkacağım.
Az sonra eve gelecek.
Pastaları yememiz mi gerekiyor?
Yo ben denedim onu.
Kürekle bir şey bulacağız.
Kanka küreği bak gerçekten geçen yapamamıştık.
Kazacağız.
Gelinin kafasına bir indirsek sonra bayılsa ve gelin burada üstüne
Bence var şunu takip edeceğiz. Bu kaçıyor çünkü bizden.
Aha şey merdivenden aşağı iniyor kadın şu an. Vallahi bir şey yapmıyor.
Ne diyeceğim? Ee, kitchen kimde kitchen?
Kitchen bende değil. Ama kitchen'ın yerini biliyoruz. Namaz kılıyor.
Namaz mı kılıyor? Abla Allah kabul etsin.
Melih bak bak Melih.
Gel, gel ağzına şu. Bak.
Şey, bunu, bu notları okumamız gerekli mi?
Abla, abla bak Dubai çikolatası.
Bence lazım.
Şunları... Aa! Kanka
Hı.
Ben burada bir şey yaktım.
anladım ama.
Bu ne tövbeler olsun.
Pastayı neyle elimize alıyoruz?
Kokoreç temizliyorum.
Zeynep kesin var arka bahçede.
Olabilir. Bir de kafaları uygun bulmamız lazım abi. İğrenç amına koyayım ya.
Şimdi...
Daha da yapamam lazım. Daha olamaz. Zeynep burada burada Zeynep burada. Aynen ben geçiyorum bu kafa. Geçiyor. Buraya alkol geçiyor. Ben sıçayım ağzına. Gel şuraya. Aa, geçiyor kadın ya. Bu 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 bu. Aa, aldım bu ne? Ha bunu ne yapacağız şimdi? Kadına bir şey mi yapmak? Kutlandı. Bu. Ne zamanı var bunun? Kuduruyor şu an.
Geldi.
<laughs> Bir de gülüyor ya.
İyi bok yediniz.
<laughs>
Tamam bir tane.
Ne oluyor amık?
Kanka oraya gitme çık.
Üst katın merdiveninde üstte.
Neredesin, ben geleyim sana.
Abla çok çok üşendim şu an. Zeynep gelsin sana.
Mehmet ağzına sıçayım senin.
Bir şey boşalıyor bence bu.
Onları sikeyim.
Ciddiyim boşalıyor. I'm coming.
Ya da boşanıyor.
Evet.
<laughs> Ee, alkol var mı?
Tabii ki.
Tamam geliyorum aşağı.
Sana her zaman var kanka.
Kadın delirtecekseniz haber verin önden. Ne yaptı? Ne
Şu adamın vücuduna... Ya belki bu, yani belki memeleri olan bir adam.
yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Cesetler var. Ee, kafayı cesete koyacağım. Sen de onu gömeceksin. Geliyor.
Ben artık ölmekten çok sıkıldım ya. Of.
Ananı sikeyim geliyor. Şabıl vur. Lan! Lan cesedi koydum. Kafayı koydum. Ananı sikeyim geliyor. Allah aşkına bırakma beni. Orospusun.
Gel şuraya.
Ananı sikeyim.
Kaç. Dönelim şuradan bir daha kafaya.
Ananı sikeyim geldi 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 geldi.
Zeynep geliyor.
Koş koş koş.
Geliyor.
Beni bırak sakin. Zaten bıraktın orospu. Sağında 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 gel.
Ay çingenesiniz siz ha.
Koş. Koş. Kovalıyor daha doğrusu.
Zeynep hangi tuşla yapılıyor? Hangi tuşla yapılıyor? Çabuk söyle.
Kanka E'ye basılı tutman lazım ama bayağı zaman geçirmen lazım orada.
Saçmalama, ölürüz.
Ya öldün ki. Ben de oha amına koyayım. Üçündeki tamam bir orospu çocuğu sal sal sal. Adam.
Sen devam et. Kaçır onu, ben gömüyorum adamı.
Ne oluyor be?
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam gömdüm. Öldün mü?
Ay kraliçe alkolik gibi hepsini toplamış.
Kaynana.
Umarım kürek yerinizdedir.
Arkana yaslan.
Kürek.
Arkana yaslan.
Kürek bende,
Tam.
Ya.
kürek bende.
Mehmet var mı? Şey var mı?
Medkit yok buralarda.
Hiç mi yok? Gittiğim yerde.
Ne oluyor amık ya?
Ay hiçbir şey yok mu Mehmet? Söylesene amına kodum.
Hayır yok. Olsa söyleyeceğim.
Mehmet bana geldi. <gasps> Geldi.
Gelmedi amına.
Geliyor amına koyayım.
Yukarıda ne yaşıyorsunuz?
Kaldır sen beni.
Köşeye gel, köşeye gel, dur.
Hiçbir şey fark etmiyor.
Allah'ım ne olur gelme.
Ananı sikeyim.
Beraber. Tamam bu öldü.
otuz kere öldüm amına koyayım ya.
Bir kere bile ölmedim ya. Of, harikayım. Değil değil mi güzel değil.
Hep neden ölüyorum biliyor musun?
Heh.
Mehmet düşüyor, Mehmet'i korumaya. Sen söylemeden şeyi kazıyorsun kadın yanımdayken. Kadınla aynı odadayız. Sen bana söylemeden şeyi kazıyorsun.
Kadın yine geldi bu arada.
Biz bunu bok bitiririz.
E, kazmayı düşürdüm ben. Ne yapıyorsunuz?
Ha birazcık kreatif olun. Niye hep sat sat satanizm sembolü var ya? Bıktım satanizm sembollerinden. Biraz yaratıcı olur musunuz?
Ne yapsın? İslam ilmi hali mi koysun amına koyayım?
Evet.
<laughs> Ben öteki tarafa getiriyorum bir kafa.
Tabii ki. Yaşlı mı o? Bunak. Bunak o.
Kanka bu neyin kafası bilmiyorum ya. <laughs>
Bir gitsene ya.
Beni kaldırmaya gelir misiniz?
Sen öldün mü? Yine mi amık? Gel Pumpkin gel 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 bana doğru gel. Bana doğru gel. Sese doğru gelin gençler.
Kör ol.
Kankalar ben artık görevim...
Kolay gelsin.
Bye bye.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Kadını şey yaptım. Etkisiz hale getirdim.
Lan öldün mü yine?
Yok olmamış.
Yine öldü amık.
Um...
İkisi de şeyde, mutfakta.
<gasps>
Oldu.
Abi ne oluyor? Ananı sikeyim, kargaya öleceğim. Mehmet yardım et.
Allah'ım siz ona yardım edin. Kadın üç kere stunladı.
Oğlum kargaya öleceğim amına koyayım. Mehmet yardım et.
Neredesin?
Şeyde mutfağın oradayım.
Kapa. Kapat ayol.
Ay sanki kapı tutacak amına koyayım. Karı havada uçuyor. Geliyor bu arada, gel.
Aman yarabbim. Pasta kalmadı map'te amık.
E yapalım hemen. Five minutes crafts.
Allah'ım bu çok cringe bir sayfa cidden.
<laughs> Gerçekten. Ay!
Ne yaptınız yine ya?
Oğlum havada uçuyor,
Hiçbir şey yapmadık.
Ee,
havada uçuyor, havada uçuyor. Her şey havada uçuyor.
Acil medkit bulmam lazım yoksa kaybettik.
ben söyledim yerini. Bulacak şimdi. Değil mi Zeynep?
Kanka öldü.
Bu kadın buraya gelebiliyor mu?
Umarım gelemiyordu.
Gelebiliyormuş sanırım.
Evet, gelebilir.
Kaynana arkana yaslan.
Kaynana arkana yaslan.
Yüz tane karga var amık. Ay ölüyorum. Karga istilası. Pilim bitti.
Şurada şey... Karı kargaya öldü ama. Öldük bu arada, bitti oyun.
Kaynana arkana yaslan. Bu diyarda benim kral aslan. Sağ ol, sanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum hasta. Kaynana arkana yaslan. Bu diyar.